İstediğim bir şey var. Zehra ile ilgili.
Zehra'yla mı?
Ayşe baş salladı. Balkon kapısının perdeleri iki kenara toplanmış. Odaya pembe beyaz renkler hakim. Ayşe yatağına geçip oturdu.
Ben de yeni öğrendim Nihat'tan. Ya bilseydim daha önce söylerdim ama... Gerçi Zehra'ya da söyledim.
Ayşe'cim neden bahsediyorsun?
Ya abi Zehra benden para falan almadı.
Ömer'in bakışları titreşti.
Ya Nihat her şeyi yanlış anlamış.
Biliyorum Ayşe'cim. Zehra bana bu para olayından bahsetti. Yani bir sorun yok.
Biliyorum. Biliyorum da ya ben yine de çok üzüldüm. Ya Nihat'ın da kötü bir niyeti yok. O da her şeyi yanlış anlamış. O yüzden böyle söylemiş.
Canım, sen böyle şeyler için niye üzüyorsun kendini? Hı? Hem biz Zehra'yla gayet iyiyiz. Bir problem yok.
Ayşe'nin yüzünü elleri arasında tutuyor. Zehra girdi.